Üretmeyi seven herkese selamlar. Bu videoda Creality'nin son yazıcısı Ender 3 versiyon 2 inceleyeceğiz. Aynı zamanda da videonun sonunda CR10 ve K1 ile de kısa bir kıyaslama yapacağım. Gelin başlayalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Öncelikle Ender 3 versiyon 3'ün bir sürü versiyonu var. Böyle çok kafa karışıklığı yaratmasın. SE modelinin incelemesini yapmıştım. O daha yavaş bir makine, daha basit bir makine. Ofisimde yaklaşık 15 tanesi Creality marka olan 20 tane falan yazıcım var. Dolayısıyla yazıcılara bayağı hakimim. 10 yıldır da kullanıyorum. CoreXZ diye bir sistem yapmışlar bu makineye. Bu sistemi ilk defa bu makinede gördüm. Ben de bu makine gelirken acaba ne yapmışlar diye biraz meraklıydım. CoreXZ kısmına birazdan videonun ilerleyen kısımlarına geleceğiz ama ilk defa 3 boyutlu yazıcı alacak ya da bu makineyi almak isteyenler için şöyle kabaca yeteneklerinden bir bahsedeyim. Öncelikle kurulumu çok kolay. 8 tane vida, yani 4 tane buraya 4 tane buraya vida atarak hemen kurulumu başlatabiliyoruz. XY ekseninde 22'şer santim, Z ekseninde de 25 santim baskı hacmi var. Tablo olarak da manyetik peyi kaplamalı yay çeliği kullanmış. Bu en sevdiğim tablolardan bir tanesi. Böyle cırt diye açabiliyoruz. Yamulmuyor, manyetik olduğu için güzel yapışıyor. Bir problem çıkarmıyor. Baskıların altına da şöyle güzel hafif yansıtmalı, biraz asimetrik bir iz bırakıyor. Bunu da ayrıca seviyorum. Makinenin arkasında şu an bana bakan tarafta bir filament sensörü var. Filamentte bir kopma olduğunda makine algılıyor, duruyor. Ya da elektrik kesildiğinde de duruyor. Tekrar elektrik geldiğinde ya da tekrar filament yüklediğimizde baskıya devam edebiliyor. Ekran olarak da K1, K1 Max serisindeki yazıcılardaki ekranın birebir aynısı kullanılmış. O ekranın hem rengi hem dokunmatik hissiyatı falan güzel. Bu ekranın seçilmesi de güzel olmuş. Ekran demişken Türkçe dil desteği de var. Açılır açılmaz Türkçe diye böyle seçenek çıkıyor. Ona tıklıyoruz. Türkçe seçebiliyoruz. 16-17 tane daha dil var ama Türkçe koymalarını da seviyorum. Çünkü bir sürü insanız yani Türkçe konuşan. Bazı markalar niye koymuyor anlamış değilim. O yüzden koyan firmalara da buradan teşekkür ederim. Tablo kalibrasyonunu tam otomatik yapıyor. Yani altında, üstünde herhangi bir yerinde bir vida vesaire yok. Yani kendisi ölçüyor, kendisi baskıya başlıyor. Herhangi bir ayar yapmamız dahi istemiyor.
Yine gerekli kalibrasyonları da kendisi yapıyor. O yüzden herhangi bir şeyle uğraşmadan doğrudan baskı alabiliyoruz. Hem Wi-Fi ile hem USB ile baskı alabiliyoruz. Wi-Fi ile baskı almak gerçekten büyük nimet diyelim. Daha önceden bunları yapmak için Octoprint falan kullanıyorduk, Raspberry Pi kullanıyorduk. Artık birçok makinede, en azından hızlı makinalarda dahil olarak Wi-Fi ile baskı alma özelliği geliyor. Creality Print uygulaması üzerinden dilimlediğim 3 boyutlu modellerimi tek tuşla Wi-Fi'den atıp baskıyı alabiliyorum. Şu yanına USB'ye kamera takarak uzaktan izleyebiliyorum. Makineyi durdurabiliyorum, hızlandırabiliyorum, yavaşlatabiliyorum. Birçok ayarını da uzaktan yapabiliyorum. Yine eğer Wi-Fi ile yapmak istemezseniz de bir USB belleğin içerisine yüklediğiniz dosyayla da baskı alabiliyorsunuz. Zaten yanında da bir tane USB bellek çıkıyor. Şöyle bir görsel olarak kasa tasarımına bakacak olursak da havacılık sanayinde de kullanılan bir alüminyum türü kullanılmış. Dokümanında öyle yazıyordu. Şu üst taraf tek parça olduğu için bayağı sağlam, yani birbirine vidalı geçen bir şey yok. Eskiden profillerle yapıyorlardı 3 boyutlu yazıcılar. O vidalar falan yamuk olduğunda hassasiyeti etkiliyordu. Tek bir parça çıktığı için güzel gözüküyor, hem de şık gözüküyor. Alt kasada yine alüminyum. Bu iki parçayı sadece vidaladığımızda zaten makine baskıya hazır oluyor. Filament tutucu tarafına gelecek olursak da bazı makinelerde yukarıda oluyor, bazı makinelerde aşağı oluyor. Bunları alıp başka yerlere de taşıyabiliyoruz. Ben şu an kendime farklı bir sistem kurdum. Filament tutucuların çoğunu kullanmıyorum. Kendim direkt dolabın üzerine asıyorum, oradan çektiriyorum. Burada ilk defa gördüğüm ilginç bir sistem var. Filament bollaştığında böyle mesela hızlı çektiğinde böyle fazladan tur atıp da buralar bollaşırsa filament kenarlardan çıkıp sıkışma yapabiliyordu. Çok sık karşılaştığım bir şey değil ama bu tip şeyler insanların başına geliyordu. Bunu engellemek için şöyle bir kılavuz yapmışlar. Bu haliyle de gayet işlevsel olmuş. Yani makaradan artık filament bir yerlere taşıp buralarda düğüm olup baskımız yarım kalmayacak. Makinenin kasasına baktığımızda ve verilen hız ve ivmelenme verilerine baktığımızda makinenin K1'den hiçbir eksiği olmadığını görüyoruz. Yani 600 mm bölü saniye hıza çıkabiliyor. 20.000 mm bölü saniye kare ivmelenmeye çıkabiliyor. K1'de de aynı. Peki diyebilirsiniz ki açık kasa kapalı kasa ne farkı kaldı? Şöyle bir fark var arkadaşlar. Kapalı kasa olduğunda ABS, ASA gibi daha yüksek sıcaklıklarda eriyen ve baskı alırken de ortam sıcaklığının yüksek olması gereken filament türlerinde yine kapalı kasa tercih etmemiz gerekiyor. Bu makine açık olduğu için bu tip filamentleri her ne kadar dokümanında basabildiğini iddia etse de ve bassa da tavsiye etmiyorum. Çünkü küçücük bir parça bastığımızda problem olmuyor ama şunun gibi bir şey, büyük bir şey bastığınızda yukarılara çıktıkça yukarılar daha soğuk olduğu için tabladan ısı geliyor çünkü çoğunlukla problem yaşayabiliyorsunuz ya da yapışma iyi olmuyor, daha çabuk kırılabiliyor. Mesela bununla bastığım şeyi böyle elimle kıramazken K1 ile bastığım ABS'ye örnek veriyorum kıramazken bununla bastığımı daha kolay kırabilirim. Dolayısıyla açık kasa bir yazıcınız varsa ABS ve ASA basmanızı hiç tavsiye etmem. Denemek için ufak tefek şunun gibi şeyler basabilirsiniz. Bunda bir problem yok. Ya da basit bir çözüm olarak etrafına bir şeyle kapatabilirsiniz. Bir kutuyla kapatabilirsiniz.
Ya da kendinize bir case yapabilirsiniz. O zaman da baskı almanızda problem yok. Tabi bu durumda çok uzun sürelerde çalıştığında buradaki motorlar ve elektronikler de ısıya maruz kalacağı için 3-4 günlük baskılarda yine çok tavsiye etmem. Ama açık kasa yazıcım var, bir iki kere de ABS basmak istiyorum diyorsanız da etrafını kapatarak basmanız mümkün. Özellikle bu küp şeklinde ya da kapalı kasa dediğimiz yazıcıların birçoğunda CoreXZ denilen bir sistem kullanılıyordu. Yani X ve Y ekseni birlikte hareket ederek baskıyı daha güzel bir şekilde alıyordu. Bu makinede ise X ve Z ekseni birlikte hareket ederek baskı alıyor. Bu da dediğim gibi ilk defa bu makinede gördüğüm bir şey. Başka makinelerde de vardı ama o makineleri satın almadığım için tecrübe edememiştim. Bu haliyle Z eksenindeki ivmelenme, Z eksenindeki hassasiyet artıyor. İvmelenme ve hassasiyet arttığında hıza etki ediyor ve Z ekseninden kaynaklanan wobble denilen problemleri de en aza indiriyor. Ben de aldığım baskılarda gerçekten bunu gördüm. İnanılmaz pürüzsüz baskı aldım. Bu makineyle figürlü basmayı deneyeceğim. SLA yazıcılardaki hassasiyetten bahsetmiyorum ama FDM yazıcıların birçoğuna göre çok pürüzsüz baskı aldığını söyleyebilirim. Bunda da muhtemelen Z ekseninde yapılan geliştirmelerin etkisi olmuştur. Bu makineyi kullanırken gözüme çarpan şeylerden bir tanesi şuydu. Aynı K1 çalışıyormuş gibi hissettiriyordu. Yani ivmelenmesiyle, hızıyla, çıkan mekanik sesleriyle, bu arada sesi daha az K1'den, sessiz olduğunu söyleyebilirim. Ama o mekanikte duyduğum seslerin birçoğu K1'e benziyordu. Daha önce CR10SE videosu çekmiştim. Onun da hızı 600'dü. Ama onun ivmelenmesi 20.000 değil 12.000 olduğu için K1 kadar o hissiyatı vermiyordu. Benim de aldığım baskılarda ortalama %16 daha yavaş kalıyordu ivmelenmeden dolayı. Çünkü baskı süresini etkileyen tek şey hız değil, aynı zamanda ivme, hatta başka şeyler de etkiliyor. Bu makinede ise K1'de aldığım hissiyatın aynısını aldım. Yine gözlemlediğim ama tam ölçmediğim için emin olmadığım bir nokta daha var. Z eksenindeki hareket hızlandığı için ve daha hassas olduğu için bunun da baskı süresine etki edeceğini düşünüyorum. Çünkü baskı alırken sadece X, Y ekseninde değil, Z ekseninde de hareketler oluyor. Hatta her katmanda bir kere değil, birkaç defa böyle kafa yukarı inip çıkıyor. Baskı alırken dikkat ederseniz ipliklenmeyi vesaireyi ya da sağa sola çarpmayı engellemek için bu şekilde dilimleyiciler dilimliyor. Dolayısıyla Z eksenindeki hız ve ivmelenme arttıysa baskı süremizde de bir kısalma olacaktır. Yine şu arka tarafta kayış baskısını otomatik yapan bir mekanizma var. Dolayısıyla kayışın gerginliğini vesaireyi de ayarlamamız gerekmiyor. Yani dediğim gibi neredeyse her şeyi tam otomatik. Nozzle kısmındaysa 3 farklı metalden oluşturulmuş bir yapı var ve çok hızlı değiştirilebiliyor. Yine kafa kısmına geldiğimizde de iki tane büyük fan kullanılmış. K1'deki o kocaman yan fan olmadığı için bu sefer kafadaki fanları büyütmüşler ve güçlendirmişler. İki tane fan sayesinde de hızlı soğutma sağlanabiliyor. Çünkü hızlı baskı alırken aynı zamanda PLA, PETG ve TPU gibi malzemeleri hızlı soğutmazsak güzel yapışma sağlanmıyor. ABS'de, ASA'da da biraz tam tersi çalışıyor. O yüzden kapalı kasa gerekiyor zaten onlarda da. Makinenin tipi, şekli, şemali, teknik özellikleri olarak bahsedeceklerim genel olarak bu kadar. Belki son olarak şeyden bahsedebilirim. Şu kablolaması falan daha güzel. Daha önce gördüğüm açık kasa creality yazıcılara göre ve şık gözüktüğünü, tatlı gözüktüğünü de söyleyebilirim. Şimdi gelelim aldığımız baskılara.
İlk önce Benchy baskısı aldım. 13 dakika sürdü. K1'de ve K1 Max'te yanlış hatırlamıyorsam yine aynı şekilde K1C'de 14 dakikaydı bu. 13 dakikada aynı boyutlarda Benchy bastı. Şöyle elime alıp baktığım zaman ön tarafında böyle katman çizgileri biraz belirgin olan yerler var. Ama genel olarak kusursuza yakın, herhangi bir sarkma, herhangi bir problem gözükmüyor. Daha sonrasında ara ara şunlardan basıyorum. Arkadaşlarıma da hediye ediyorum. Kendim de kullanıyorum. Herhalde işkence diyorlar buna Türkçe'de. Şöyle bir şeyleri sabitlemek için, bir şeyleri yapıştırırken iyi sıkışsın diye sabitlemek için kullandığım parçalar. Bunlar hem böyle toleransı düzgün mü diye yazıcıları basarken test ettiğim şeylerden bir tanesi. Hem de işime yarıyor. O yüzden bunları bastım. Baskılar gayet güzel, çok pürüzsüz, herhangi bir problem yok. Şöyle aslan basmıştım. Bu da Creality'nin yine Gold Silver diye bir PLA'sı var. Bir tarafı altın rengi, bir tarafı gümüş rengi. Bu tarafı bayağı sarı, bu tarafı da bayağı gümüş rengi. Ve yine herhangi bir problem göremiyorum. Katman çizgileri belli belirsiz ama elime böyle katman çizgisi vesaire gelmiyor. Yüzeyinin baskı kalitesindeki yüzeyin gerçekten iyi olduğunu söylemem tekrar gerekiyor. Daha sonrasında şöyle bir şeker kutusu bastım. Burada da yine katman çizgisi neredeyse yok. Böyle ızgara gibi dikine yatayda, tabii modellemenin dilimlemesiyle de biraz alakası var ama bir pürüz gözükmüyor burada. Yine şöyle peyi kaplamalı yağ çeliklerinde kutu kapağı vesaire basarken ters getirip basıyorum böyle. Oraya gelen yerler böyle biraz parlak ve asimetrik oluyor, güzel oluyor. Şöyle bir kutu bastım. Böyle vida gibi birbirine geçiyor. Burada da herhangi bir problem göremiyorum. Aldığım baskıların hiçbirinde kalkma, kenardan köşeden ayrılma vesaire gibi hiçbir şey yaşamadım. Yapıştırıcı da kullanmadım arkadaşlar. Bunu da açıkça söyleyeyim. Yine burada bir Dünya Kupası bastım. Bu renk geçişi bir filamenti, başka bir markanın. Şeffaftan griye geçen bir filamenti. O yüzden böyle yarı saydam gibi. Burada da bir problem gözükmüyor. İpliklenme vesaire gözükmüyor. Herhangi bir zımparalama vesaire işlemi de yapmadım. Yine şöyle bir figür bastım. Burada tabii filament de parlak olduğu için güzel gözüküyor. İnanılmaz güzel bir yüzey kalitesi var. En son yine şu Rockçı Baby Groot herhalde bunun adı. Böyle bir model buldum. Onu bastım. Şuralarda böyle destek vardı. Onlardan kalma birkaç iz var ama genel olarak bayağı pürüzsüz olduğunu yine söyleyebilirim. Bir de böyle kablosuz mikrofonum var. Hatta şöyle şu an cebimde, onu çıkarayım. Bu mikrofonun şu kablosunu çıkarıp buraya taktığımda şu şekilde ve üzerine mikrofon kılıfı taktığımda böyle röportaj mikrofonu olarak kullanabiliyorum. Bir de böyle bir şey kendime yapmak istedim. Ekstra bir mikrofon almak istemedim. Çünkü bu mikrofon kablosuz bir mikrofon ve gayet memnunum. İkinci bir mikrofona gerek yoktu. Yine şu modele bakarsak bunu da birkaç gün önce bir filament incelemesi yaparken kullandığım modeldi. Onların filamentini test ederken bu makine de yeni gelmişken bununla basayım dedim. Gerçekten çok güzel. Hem rengi güzel hem de üzerindeki detaylar çok güzel. Şu an yakından görüyorsunuz zaten. Bu arada bastığım filamentleri de söyleyeyim. Bunu PETG ile bastım. Bunu ABS ile bastım. Şurada gördüklerimizin tamamı PLA ya da PLA Plus. Bu da PETG. Bunun da büyük kısmı PETG. Sadece şu kısmı K1 Max ile bastım. Burada da şu kırmızı kısmı K1 Max ile bastım. Çünkü biraz geniş bir alan gerekiyordu. Buna da sığıyordu ama böyle ucu ucuna sığdığı için çok risk almak istemedim. Onları K1 Max ile bastım. Burayı, şu kısımları parça parça Ender 3 versiyon 3 ile bastım. Şu an yakından görüyorsunuz, detaylar gayet güzel. Ben makineden memnun kaldım. Makinenin baskısına diyecek bir şeyim yok. Gayet güzel çalışıyor. K1'e göre biraz sessiz olması da hoşuma gitti. Ayrıca global satıştaki fiyatı da 100 dolar kadar K1'den az. Dolayısıyla fiyat sizin için önemliyse ve ABS ve ASA gibi filamentleri çok sık basmayacaksanız bu makine tercih edilebilir. CR10 ile kıyaslamam gerekirse de CR10'a göre ivmelenmesi daha yüksek olduğu için biraz daha hızlı baskı aldığını söyleyebilirim. Yani yaklaşık olarak %16 diye hesaplamıştım. Bunun dışında da Z eksenindeki bu gelişmeden dolayı wobbling dediğimiz problemler daha az oluyor ve baskı kalitesine baktığımızda da bu iyileşmeyi görüyoruz. Bu roketin dosyası da yine Thingiverse'te var. Oradan indirip basabilirsiniz. Roketin kendisi böyle 1, 2, 3, 4 parça halinde çıkıyor ve bunları böyle tık diye taktığımızda birleşiyor. Şu kısmı ayrı. Hatta burayı da ayırayım. Ben buraya elimdeki şerit ledlerden bazılarını sardım. Şu önüne de ayrı bir şerit led taktım ve onu da böyle mavi bir folyo ile kaplayıp mavi şekilde aydınlattım. Böyle koyduğumuzda bir roket gece lambamız oluyor. O ledleri de aslında sırayla yakıp söndürerek böyle ateşleniyormuş gibi bir his de verebiliriz. Ama ben o kadar uğraşmak istemedim. Bu haliyle gece lambası olarak kullanırım. Bu makineyi incelemem için bana gönderen Creality Çin ekibine, Türkiye'den genix ekibine ve Robolinkmarket ekibine teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Üretimle kalın.